Selamlar millet, Fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda biliyorsunuz ki oyunumuza Rocket League'de anlaşmıştı ve oyunumuza Rocket League'in yeni arabası geldi gençler. Ve bu araba farklı bir şekilde dizayn edilmiş, e, dış kaplaması falan ve daha az benzin, benzin yakıyor diğer arabalara göre. Videonun sonunda efsane bedava alabileceğiniz şeyler falan göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet gençler, şimdi o süper efsane arabamızın olduğu eve geldik. Night Rocket League'le anlaştı biliyorsunuz. Burada şeyleri var. Bu arabaları sırt çantası edinmek istiyorsanız Rocket League'in görevleri var. O görevleri yaparak bedava sırt çantası alabilirsiniz diyorum. Ve şuradan lootumu yapıp o arabayı alıyorum. Evet gençler, işte arabamız burada. Yeni arabamız, efsane arabamız, görmüş olduğunuz gibi bu Fortnite'taki tek türünün örneği, hiçbir şekilde başka bir yerde yok gençler bu araba. Ve yakıtı niye yüzde altmış dokuz bilmiyorum. Allah Allah. Ama bu yakıt istiyor gençler. Efsane bir araba, Rocket League arabası, Fortnite'le ilgili bir shield bulalım şimdi, W atalım adamlara. Gençler gördüm. Bu ne lan, bot mu bu? Bir dans et kardeşim, bir oyna bakayım. Kol bastığıyla hep beraber oynuyor. Uy, eğime bak eğime. Gençler bitirdim. Şimdi şunu alalım hemen. O biri geldi. Bu bot garibim ya. Oğlum botsun, bana ne bulaşıyorsun ya? Bana ne bulaşıyorsun ya? Gençler botlar gelip duruyor. Şimdi şunu da alalım. Hemen arabamıza binelim. Gençler bu arabanın avantajlarından birini söyleyeyim size. Bu arabada benzin az gidiyor sanırsam. Böyle bir şey fark ettim. Benzinimiz neredeyse bitmiyor. Efsane bir özellik. Aa gördüm. Hadi bomba yetiş. Uy! Uy! Lan arabam yanıyor. Gençler roketlik arabamız patladı. Kullanamadık. Ha gençler gördük bir adam da. Yalnız bu adam da bot galiba abi. Neden bu saatte botlar geliyor anlamadım. Saat şu anda altı. Kardeşim sıkma sıkma bak, botsun garibim. Vallahi botun hem de kralı. Tek tek şöyle sıkalım. Evet. Abi neden bu saatte botlar geliyor bilmiyorum. Hani bunu da aldık. Yapacak bir şey yok. Bizim çağrımıza free win alacağız şimdi. Beyler T-back nedir, nasıl yapılır? Arkalama nedir? Bak üç, iki, bir, hello. Evet. Bu da öldü. Şimdi orada bir fight var. O fight'a girmek istiyorum. Onlar bot değil herhalde. Yani öyle açıkta shield içme. Bot değil. Bir dakika bir dakika, geldim geldim geldim. Hop vur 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 vur. Yes. Bu shield bot değildi bu. Bu bot olsa build koymaz zaten botlar. Öldün. Abi bu saatte nasıl botlar geliyor anlamadım. Clip that. Oo orada da fight var, orada da fight var. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Atma lan bomba. Aha bunu da öldürdük. Öldün kardeşim. Diyarbakır'da bir eve girin. Şifre şu.
Ez birçî me.
Hazbırşime. Oy, aimbot. Bak sen helikopter kullanıyorsun. Helikopter kullanan bot değildir. Vallahi bot değilsin. Tamam, bu it de atıyorsun. Gel güzel bir fight atacağız. Bot değilsin de baya kötü bir oyuncusun kardeşim. Bakın şimdi izleyin. Estor müziği koy. Gençler kolaydı, güzel bir win aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve diğer videolarda görüşmek dileğiyle bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıda bir çekiliş var. Açıklama kısmında o linke katılırsınız. Hoşçakalın, bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bedavaya sırt çantası, sprey falan alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi Fortnite'ın sitesine giriyorsunuz. Epic Games'e de giriyorsunuz. Rocket League'i indiriyorsunuz. Rocket League'de görevler var arkadaşlar. Rocket League görevlerini yaparak Fortnite'da şeyler kazanabilirsiniz. Epic Games hesabınız aynı Fortnite hesabı olursa bu görevleri yaparak bakın görmüş olduğunuz gibi bunları kazanabilirsiniz. Bizim arabamız da buradan. Arkadaşlar çekiliş için de tek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Bu videoyu yorum, like, yorum atmanız, yoruma Instagram adınızı yazmanız, kanala abone olmanız. Hepsine bakacağım. Instagram'dan adınıza abone olduğunuza falan, Instagram'dan takip ettiğinize bakacağım. Çekilişe koyacağım sizi. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça